Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz gönlü güzel takipçilerim. Evet, mutfak balkonumdaki bu güzel zikzak atlasımın şu anda hemen akşam üzeri e, mutfağa su içmeye geldim arkadaşlar. Bir de baktım ki benim prensesim açmış, şöyle dört gözle bekliyordum güzelliğimi. Bakar mısınız şu güzelliğe şöyle daha yakından. Evet, komşum çok merak ediyordu. Videodan hemen sonra komşumu da çağıracağım. Bir baksın canlı canlı şöyle bu güzelliğe. Evet, geçen yıl bir tane açmıştı arkadaşlar bu zikzak atlas çiçeği. Evet, zikzak atlas balık kılçığı, kılçık atlas diye de geçiyor. Şöyle galiba bu tomurcuklarını açar mı bilmiyorum ya da böyle diğer tomurcuklara mı acaba gücünü verdi arkadaşlar. Hepsi beraber aynıydı çünkü galiba bunları besleyemeyecek. Gayet de güzel kök yapısı ama burada bu güzellikleri hemen şöyle hemen alt tarafında da göstereyim. Böyle bir yandan tomurcuk var. Şurada da var arkadaşlar. Evet, zikzak atlasım bu sene daha fazla açıyor. Ben diktim, tam iki yaşında açacağını söylemişlerdi. iki yaşında açtı arkadaşlar. Bu sene üçüncü yaşı bu güzelliğin. Kendisi çok güzel ama maalesef ki ömrü çok az çiçeğinin. Ama şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Yaprak formu çok güzel. Çiçek açmasa bile güzel ama bu güzelliği de görünce bence bir yılı ya da iki yılı beklemek bence bu güzelliğe değer arkadaşlar. Evet, zikzak atlasım, harika güzel prensesim. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Evet, zikzak atlasın da hemen bakımını anlatayım. Bu güzelliğin. Aslında mutfak balkonuma hem e, mutfağıma su içmeye geldim hem de dedim ki şöyle e, ceylan gözlü sardunyalarımda unlubit gördüm arkadaşlar. O unlubiti görünce dedim ki onları bir ilaçlayayım dedim. Havada böyle fazla rüzgar yokken ilaçlamalarını yapayım dedim. Ve o videodan sonra da ilaçlayacağım arkadaşlar. Allah nasip ederse inşallah. Şöyle balkon çiçeklerimi de şöyle bir kısacık da göstereyim size. Evet, atlas çiçeğim, şey paskalya çiçeğim daha yeni çiçeğini bitirdi. Ve bunlar kiraz begonyam. Diğer çiçeklerimi de şöyle bir gösterdikten sonra bu güzellikten kendimi alamıyorum. Balkonun favori kraliçesi şimdilik bu arkadaşlar. Evet, yıldız atlas, yıldız e, pardon kılçık atlas arkadaşlar. Böyle harika güzel açıyor. Komşum çok merak ediyordu. Gülay ablacığım ne olursun onun çiçek açtığı zaman e, haber verir misin diye. Videodan hemen sonra çağıracağım komşumu. Şöyle bir bu güzelliği o da görsün. Arkadaşlar çiçek ömrü çok az maalesef ki ama keşke daha uzun sürse. Ama üzerine fazla tomurcuk olunca birkaç gün onları görmemiz mümkün olabiliyor.
Hemen şurada da var tomurcuğu ama galiba diğer çiçeğe verdi gücünü. Ve buradaki tomurcuğu da galiba bitirmek üzere. Yani onu besleyemiyor arkadaşlar. Ama burada bir dalda iki tomurcuk var. Onu açacak. Burada da iki tomurcuk vardı ama üç taneydi daha doğrusu. Bir tanesini düşürdü. Bu ikinciyi düşürecek. Ve hemen şurada da var bir tane tomurcuğumuz. Evet arkadaşlar, bakımını anlatayım hemen size. Belki ilk defa, ömrünüzde ilk defa bu çiçeği görenler vardır. Ee, tesadüfen bir arkadaşım da denk geldi. Yaprak formuna ben e, beğenerek aldım. Yani merak ettim aldım. Şöyle yaprak formunda şöyle göstereyim. Bu yaprak aralarında çok az e, minik dikencikleri var arkadaşlar. Gözükmüyor. Çok çok minik. E, hem kaktüs diyerekten geçiyor hem de böyle gördüğünüz gibi prensesim. Kaktüs ama çok hafif, kendini göstermeyen dikenlere sahip. Evet. Ben çiçeğini hiç görmeden aldım. Sadece yaprak formunu severekten, heves ederekten böyle. Bu kadar büyüyeceği de aklıma gelmiyordu. Benim aldığımdaki annesi küçüktü arkadaşlar ama balkonumda maşallah şöyle bayağı bir yer kaplıyor. Evet, üretimi aslında çelikle oluyor. Böyle buradan kesip, şöyle buradan kesip e, rahatlıkla dikip üretebiliyor arkadaşlar. Birkaç gün ben peçete üzerinde bekletiyorum. Ondan sonra dikimini yapıyorum. Toprağı da hafif nemli olursa daha güzel olur. Hemen şurada <clears throat> böyle e, buradan yara aldığı için buradan saçak yapmış. Şöyle göstereyim. <coughs> Evet, şu kokulu karanfil de size gelsin. Münevver Hanımcığımın hediyesi. Evet, çiçeklere görünce ben kimden geldi hep hiç unutmam arkadaşlar. Çiçek hediyesi bir başka. Evet, sizlere de bu güzellik evlerinize hediye olsun. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Ay çok tatlı, çok şu renk tonuna bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle sizin yerinize dokunayım şöyle. Evet, çok güzel, çok narin, çok harika bir çiçek yapısı var. Böyle alt kısımdakiler daha koyu renk. Üstündekiler biraz daha açık renk. Şöyle renklere açılaraktan orta tarafı krem rengi ve şu güzelliğe bakar mısınız? Şu güzelliğe. Çok güzel renk tonuna sahip. Ay sabah baktım daha tomurcuk. Dedim ki herhalde bir gün daha bekler bu güzellik dedim. Yarın çok dikkatli bir bakayım. Çiçeğini kaçırmayayım dedim. Akşam üzeri böyle açmış ve ben de hemen bu güzelliği görür görmez şok oldum. Koşa koşa bir yatak odasına telefonu almaya gidişim vardı. Görmeleri, <laughs> görmeniz lazımdı. Evet. Normal bahçe toprağında dikili arkadaşlar. Çok avuç, bir iki avuç şey var. Orman toprağı var içinde.
Ama sert e, kaktüs toprağına dikebilirsiniz. Çelikten ürüyor. Yaklaşık iki yıl, iki yaşına değdikten sonra çiçek açıyor. Ve bu güzelliği de böyle gördükten sonra o iki yıla değer bence. Ha, keşke çiçek e, şeyi ömrü biraz daha uzun olsa iyi olur ama maalesef ki Rabbim de bunu böyle yaratmış ama böyle güzel yaratmış arkadaşlar. Rabbime hamdolsun. Rabbime şükürler olsun. Tevekkül etmemek mümkün mü? Böyle bu güzelliği görünce. Bütün yorgunluğunu alıyor bu güzellik. Bütün stresini alıyor bu güzellik. Evet, en güzel terapi çiçek terapisi deriz ya, işte bu arkadaşlar. Bence anlatılmaz, yaşanır. Kılçık atlasımın bu güzelliği. Evet, hemen şurada da var benim fidem. Burada balkonda aslında iki tane yapmak istiyorum ama. Evet, bu da bir yaşında arkadaşlar. Bu bir yaşında, annesi üç yaşında. Hemen dip kısmında da böyle geniş yapraklı aşkın gözyaşı damlası komşumun balkonundan düştü. Büyüdü. Ben de orada bıraktım ama biraz daha büyürse alacağım. Evet. Burada glaksonyalarımız, ceylan gözlerimiz. Tüm çiçeklerimin videosunu daha yeni yakında çekmiştim arkadaşlar ama tekrar tekrar bu güzellik bence değer. Evet, favorimiz bu. Balkonumuzun prensesi. Hemen benim mutfak balkonumun camın karşısında arkadaşlar bu güzellik. Şu manzarası da güzel arkadaşlar. Şöyle bir bakar mısınız? Çok tatlış. Yani çiçeği olmasa da güzel ama bu çiçeği de sürekli üzerinde dursa bence mükemmel olur. Aslında plastik çiçeklerden böyle bulabilsem e, üzerine böyle konumlandıracağım. Sürekli böyle dursun istiyorum aslında. Çok güzel. Ay, keşke ömrü uzun olsaydı ama ne yapalım. Rabbim böyle bu güzelliği de böyle yaratmış. Bunda da vardır bir hikmet. Rabbimin yarattıklarından sual olunmaz. Çok güzel, çok. Evet, şurada bahçe hortumumda <laughs> gözükecek ama şu güzelliği de göstereyim size. Bu da Selda Arda'cığım, canım benim, çok teşekkür ederim. Bu güzelliği verdin ya. Bu da iki yaşına geldi ve açtı. Kocaman oldu kendisi de. Şöyle kocaman oldu arkadaşlar. Hala da büyüyor. Evet, böyle çubuklar çıkartıyor. Daha önce çubuk çıkardı. Öyle kaldı. Ben bunu gider borusuna böyle bağladım. Gider borusuna e, güç alsın diye. Böyle uzadı. İkinci çubuğu burada kaldı. Ve üçüncü çubuğunu da uzattı, uzattı. Galiba artık bundan yukarı çıkamaz yani. Tavana değdi artık.
Bu da yine kaktüsgillerden ama bu da tamamen dikensiz türü arkadaşlar. Bir gecelik gelin diye de adlandırılıyor. Onun da inşallah videosunu çekerim bir gün böyle. Bu güzellik gibi kaçırmazsam inşallah, yakalayabilirsem. Evet, gözümüz üzerinizde prensesler. Bu arada kanalımız tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan da haberdar olursunuz. Sevgili takipçilerim, gönlü güzel arkadaşlarım, yanımızdasınız. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Hakkınız ödenmez. Sizlere bu güzellikleri göstermek benim için çok güzel, büyük bir terapi ve çok büyük bir zevk arkadaşlar. Evet, evlerinize konuk ettiniz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Hepiniz çiçek kalplisiniz. Sizi güzel kalbinizden öperim arkadaşlar. Şöyle biraz daha uzun uzun şöyle ekranda göstereyim ki siz de doyasıya bir bakın şu güzelliği, tamamen inceleyin. Şöyle kokusu, kokusu da var arkadaşlar. Şöyle ben biraz daha yakından, evet biraz daha yakından kokladım. Şöyle çok hoş bir kokusu da var. Ya çok güzel, çok. Ay. Ben bu gece uyumasam da böyle burada nöbet mi tutsam acaba? Bu güzelliği biraz daha fazla izleyebilmek için. Maşallahınızı alalım arkadaşlar. Maşallah alalım ki e, geçen yıl bir tane açtı. Bu sene üç dört tane açacak. on tane tomurcuğu vardı arkadaşlar. Tomurcuklarını maalesef ki bunları beslemekle diğerlerini e, bıraktı. Yoydu dedik biz aslında. Diğerlerini yoydu arkadaşlar. Tamamen iptal etti. Gücünü tamamen bu güzelliklere verdi. Birkaç tane tomurcuğunu bıraktı. Açmadı. Onları bıraktı. Gücünü tamamen bunlara verdi. Aslında çok güzel yapısı var. Kendisi güçlü, kuvvetli bir anne. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. En güzel terapi çiçek terapisi diyelim. Ben videomu kapatacağım ama nasıl kapatacağım arkadaşlar ya?
Çok tatlısınız siz. Çok maşallah maşallah. Ay çok mutlu oldum. <laughs> Kızım dedi ki ne oluyor? Ben yatak odasına böyle bir koşa koşa bir telefonuma alışım vardı. Hava da böyle tam böyle yeni kararmak üzere arkadaşlar. İnşallah güzel çıkmıştır videomuz. Dedim ki kararmadan hava şöyle bir çekeyim. Evet, balkon ışığında da çekilirdi ama bence bu kadar güzel olmazdı diye düşünüyorum ama balkon ışığında da deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle biraz loş olsa da belki tripodumu açarım. Böyle bir güzelliği tekrar bir videosunu çekerim. Gece gece de olsa bu güzellik görmeye değer. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen bolca like'larınızı bekliyoruz. Yorumlar kısmına da bir çiçek böcek mutlaka eklemenizi istiyorum arkadaşlar. Evet, bolca like bekliyoruz. Bolca yorum bekliyoruz ve izlenme süremiz de bu aralar düştü. Çünkü herkesin bahar işleri başladı. Evet, bol izlenmeler inşallah. Herkese, tüm arkadaşlarıma, tüm YouTuber arkadaşlarıma ve içi sırada, içi sırada bizlere inşallah. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.